Murat'a seç birini. Hangisini takalım? Bu. Tamam, ben de bunu. Ben de onu. Değil. Vermeyeceğim. Ha, dağılır Murat zil çaldı. Kapıya bakalım şu masa nereye gidelim. Murat sen burada kal, ben kapıyı açayım. Tamam. Korsan annemi çağırayım, sen orada kal. Anne, anne, korsan gelmiş.
Korsan mı gelmiş?
Ha.
Nerede? Nasıl? Hii, gerçekten gelmiş. Anneciğim Murat nerede?
Anne, Murat'ı korsanlar kaçırdı.
Kaçırdı mı? Nasıl kaçırdı? Nereye kaçırdı? Hii, İnanmıyorum. Ne yapacağız biz şimdi? Anneciğim ne yapacağız? Korsan Murat'ı nereye götürmüş olabilir?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun?
Bilmiyorum.
Hii, İnanmıyorum ya. Gel şu odalara bakalım gel. Aa, orada mı?
Anne bir yerden horlama sesi mi geliyor?
Hayır anneciğim, ne horlama sesi anneciğim. Dolabın içine bak, dolabın içine bak. Orada var mı?
Burada değil zaten.
Yok. Anne bu maskeler niye çıkmış? Bu maskeleri siz mi çıkarttınız? Siz mi oynuyordunuz? Ya anneciğim bu korsan nasıl geldi ya? Nasıl geldi? Murat'ı nasıl kaçırdı? İnanmıyorum ya. Kerem gel televizyon odasına bakalım anneciğim. Gel gel.
Bir maskara burada kalsın sen.
Kalsın maskeler anneciğim, ne yapayım ben maskelerle? Sen çocuğu nasıl kaçırtırsın? Korsan nasıl geldi? Nereden geldi? <gasps> Ne yapacağız? Gel şuralara bak, şuralara bak, saklanmış olabilir. Gel bak ya. Aa!
Yok.
Burada da yok. Bu Murat'ı nasıl ne yapacağız?
Anne, anne bir yerde, anne bir yerden hor.
Korsan kaçırmış ya. Aa!
Anne acaba nereye gitmişti? Kardeşim nereye götürdü?
Annem bilmiyorum ki, ben de bilmiyorum. Hiçbir yerlerde yok. Bu korsanı nerede bulacağız?
Sanki bir yer
Ne yapacağız anneciğim? Nereden aldı kapıyı? Nereden gelmişti korsan? Gel yine bakalım. Şuralara bakalım anneciğim. Her yerde karanlık, kimsecikler de yok.
yok bu.
Bakalım şuralara. Aa, kimse yok. Burada da kimse yok. <gasps> Ne yapacağız? Gel mutfağa bakalım. Gel gel.
Anne bir yer bu.
Gel mutfağa bakalım. Annem nerede bilmiyorum ki.
Anne buranın altında değilmiş olabilir.
Hayır anneciğim, oranın altında ne işi var? Hayır annem, buranın altında da kimse yok bak.
Boysu.
Hayır hayır, gel şu mutfağa bakalım annem. Ne yapacağız biz ya? <gasps> Masanın altında da yok ya. Bu Murat nerede olabilir ya? Nerede ya? Hiçbir yerde yok. Aa, tekrar sizin odanıza mı baksak, ne yapsak?
Annem gel geri bakak, yatağın altına mı saklanmış? Ne yapacağız ya? Yatakların altını açıp baktın mı? Murat hiçbir yerde yok. Ne yapalım, babanı mı arayalım? Baban da evde yok. Ne yapacağız biz şimdi? Buraya gelir misin? Burada mıdır acaba? Allah Allah, burada da yok. Anne bir saniye ya, bir saniye. Şimdi biz ne yapacağız?
Son yatak odası kaldı.
Evet, son bir yer yatak odası kaldı. Oraya gidip bakalım. Bekle bekle.
Anne bir yerden oynama sesi de.
Bilmiyorum anneciğim, bir bekle annem, bekle. Sessizce gidelim anneciğim, sessizce gidelim. Nerede anneciğim? <gasps> Buraya getirmiş korsanlar, Murat'ı kaçırıp buraya getirmiş. Anneciğim bu çocuk neden uyuyor? Sihir mi yaptılar? Ne yaptılar? Bu çocuğu bayılttılar. Bayıltmış olabilirler anneciğim ya. Murat. Annem bu çocuk niye bayılmış? Nasıl buraya geldi? İnanmıyorum. Uyandır annem, uyandır uyandır. Murat. Ne oldu anneciğim?
Sa, şa, la, be, ne, yata, ada, şi, a, sa, sa, mış.
Korsanlar seni yatak odasına mı kaçırdı?
He.
Ne yapıyorlardı? Ne dediler? Ne istiyorlardı senden? Seni bayıltmışlar anneciğim. Çok korktuk. Her yerde seni aradık. Seni bulamadık. Baban da yoktu. Çok korktuk. Seni bulamasaydık biz ne yapacaktık?
Baba, baba, baba.
Evet, her yerde seni arayıp arayıp bulduk anneciğim. Gel gel.
Baba, baba.
Babanı arayacağım evet. Ama şu an korsan yok hiçbir yerde. Gitti galiba. Gel gel.
Saklanıyor bir yer.
Ha gel bakalım var mı yok mu? Gel bakalım gel. Gitmiş midir? Gel. Gel hadi. Evet. Tut elimi. Anneciğim hadi sizin odanıza gidelim. Hadi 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 gidelim bakalım gitmiş mi? Gitmiş mi anneciğim?
Yok.
Gitmiş mi?
Maskelerden korkup gitmiş.
Maskelerden korkup gitmiş mi? Evet, sen maskeleri buraya dizdin ya. O gördü korktu bence bu Hello Neighbor'dan, Spiderman'den, Batman'den, Hulk'tan. Çok korktum ya, Murat'ı bulamasaydık biz ne yapacaktık Kerem?
Bilmiyorum.
Çok korktum anneciğim ben ya. Bak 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 bak, maskeleri takıp takıp oynuyor. Ay siz oynamaya devam edin. Ben gidiyorum, biraz işlerim var. Çok ödüm koptu ya. Bir arada bir kaybolmayın. Kimseye kapıyı açmayın. Tamam mı?
Tamam.
Aferin size.
İnanmıyorum. Kerem, Murat nerede? Murat nerede? Anneciğim karton ket geldi, ne yapacağız?
Kaçırdı yoksa.
Nasıl kaçırdı?
Kaçırdı.
Karton ket gizlice evimize girmiş anneciğim, ne yapacağız biz? Bir şeyler yapmamız lazım.
Bence karton dog ve o tavşanlı olanla yemiştir karton.
Evet. Ne istiyorsun? Ne istiyor? Bizim evimize gizlice girmiş anneciğim.
He, siyah bir havuç istiyordur.
Bekle bakayım, salonda mı? Sakin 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 dur. Siyah bir abur cubur mu istiyordur?
Evet, ama bizde siyah yok.
Bakalım salonda mı? Sakin. Eğil eğil eğil, bak orada mı? Hii, evet orada anneciğim, orada orada, eyvah ne yapacağız?
Mutfağa gidiyor.
Hii, baksana gizli gizli neler yapıyor ya, değişik değişik hareketler yapıyor, inanmıyorum.
Anne sessizce şuraya gidelim.
Ne istiyor acaba anneciğim, ne istiyor olabilir annem bu karton ket? Hii, anneciğim Murat nerede?
Sessiz.
Yoksa karton ket Murat'ı mı götürdü?
Kaçırdı herhalde, yediler.
Karton ket Murat'ı mı kaçırıp yiyecekler? Öyle bir şey olmaz anneciğim, ben dayanamam, şimdi düşüp bayılırım bak.
Gel gel.
Ya hayır annem, olmaz.
Çünkü onların ağzı var.
Bir yere saklanmamız lazım anneciğim. Bir şey. Karton ket Çınar'ın odasına gitti galiba anneciğim. Baksana Çınar ağlıyor. Eyvah eyvah eyvah, gizli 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 yavaş. Oğlum ne yapıyorsun, ne yapıyorsun, nasıl gidiyorsun? Çınar'ın odasında mı?
Çınar'ı aldı.
Gerçekten mi? Onun dikkatini çekmemiz lazım. Bir şey yapmamız lazım anneciğim ya.
Çınar'ı aldı kaçırdı.
Bir şey yapmamız lazım. Ne yapalım?
Çınar'ı aldı kaçırdı.
Bekle bekle. Anne nasıl yapacağız?
Anne benim aklıma bir şey var. Mutfakta donutum var. Bir tane siyahdır.
Evet. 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 Getir getir, karton kete tuzak kuralım. Getir getir getir.
Kapıyı da açık kal.
Evet. Koy oraya bakayım kapının önüne. Eyvah. Koy gel. Gitsin oraya anneciğim, bakalım karton ket gelecek mi? Gel sen de saklan saklan.
Karton gel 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 gel.
Saklan saklan saklan. Şşş, saklan. Geliyor geliyor geliyor. Eyvah eyvah, karton ket geliyor, inanmıyorum. Karton ket geliyor. Kapıya doğru gitti. Işıkları gördü. Işığın açık olduğunu gördü. Eyvah eyvah gidiyor. İnanmıyorum gerçekten ya. Ne yapacağız? Baksana abur cubura doğru gidiyor. Kerem sakın kafanı çıkartma, seni de alıp götürmesin. Eyvah gidiyor abur cuburun orada, bakar mısınız?
Abur cubur yok oldu.
Evet anneciğim, abur cubur yok oldu baksana. Gel gel içeri.
Kayboldu.
Karton Cat de kayboldu, inanmıyorum. Senin planın işe yaradı, inanmıyorum. Kapıyı kapatır mısın? Gel bakalım karton ket nereye gitti, nereye kayboldu, sokağa mı çıktı? Camı açar mısın? Camdan bakalım ya biz. Aç aç aç, perdeyi aç anneciğim. Aç bakalım anneciğim. Aç bakayım, aç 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 aç. Aç anneciğim.
Ay merak ediyorum, sokakta mı değil mi annem ya? Ne yapıyorsun? Senin orada ne işin var? İn aşağı, düşeceksin şimdi.
Aa, gidiyor.
Nerede?
Gidiyor şurada.
Dur ben de bakayım. Gerçekten karton ket orada, inanmıyorum ya, baksana.
Gidiyor.
Abur cuburu alıp gidiyor anneciğim. Bak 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 yaptığı hareketlere ya. Neler neler yapıyor bu karton ket.
Her yerde şu ev var ya.
Evet, o eve mi girecek?
Şu en alt ev de insanları herhalde yiyecek.
Evet evet. Eyvah, o zaman onlara mı tuzak kuruyor bu kez ya? Eyvah gidiyor oradan ya, inanmıyorum. Camı kapat, bize gelmesin, camı kapat kapat. Kapat anneciğim, gel gel. İnanmıyorum.
Geliyordu.
Yok yok, aman Allah'ım gelmesin. İn aşağı, perdeyi de çök. Perdeyi de kapat. Kapat kapat kapat. İçeri girmesin ya bu karton ket. Anneciğim ya, bir karton ket başkalarının evine girdi. Baksana ev ev dolanıyor ya. İnanmıyorum.
Bence
Herkesin sürprizlerini kaçırıyor bu karton ket.
evet.
Tuzak kuruyor.
Ben şey yapıyordu.
Ne yapıyor?
Hepsini karton dog ve o tavşanlığıyla yiyordu.
Evet. Evet anneciğim.